Rahmetli baban Ali Ulu'nun saçları uzundu. Lan bu ne züppe gibi dedi, <laughs> saçların dedi. Tuttu. Ali de saçını kesmem diye eliyle tutarken baban, rahmetli baban eline makas vardı. Keserken Ali'nin elini kesti mi? Kan man gül gül öldük ya. Rahmetli adam. Sevmez öyle saçı ucu uzun orayı burayı şey yapanları. Rahmetli anam demiş ki Ali Osman dayıma, kardeşim şu Yusuf'u bir de takip et, bir de şey yap demiş, sigara içiyor mu demiş. Dayım geldi. Yeğenim dedi, dayı yeğen bir baş başa sigara çekti dedi. Sigara, Maltepe miydi neydi, kuvvetli bir sigaraydı. Tuttu sigarayı yaktım. İçtik iyice. Dayı dedim anama söyleme dedim. Yok yeğenim ayıp ediyorsun dedi. Ya arkadaş içtik. Sonra demiş ki anama gitmiş, senin şerefsiz bir sigara içiyor demiş bacım demiş.
Yusuf abi bizim Münih'ten Palaslı akrabamız. Tanıt kendini bakayım. Kimlerdensin?
Ben Yusuf Hatay, Tataragil'denim. Bir tarafım Uzungil, bir taraf Tataragil. Ve geldik, Mehmet'in mekanında ziyaret ettik. Güzel yemeklerini, lahmacunlarını, pidelerini de yedik. Çok da lezzetliydi, herkese tavsiye ediyoruz.
Allah razı olsun abi. Sen benim abimin arkadaşısın. Hangisinin?
Mustafa'nın.
Ali'nin değil mi?
Ali okul arkadaşım, o benden büyük. Bir de böyle İmam Hatip'te yumruk attılardı gözüme. Abin Ali eline zincir almış çıkmış. Kim dövdü lan bu oğlanı diye pansiyonun ortasında <laughs> zincirinden sallıyordu yanda bu yanda.
Palaslı.
Parası yok ki gelsin. Yok.
Niye yok abi bizim köyün adamı?
<laughs> Mal görüyorlar. <laughs> Hayvancılık, çiftçilik.
Bir Almanya'ya gelmemişler eskiden biliyor musun?
Çok gelmişler gitmişler.
He.
Çok gelen gitmiş. Kayınpederim gel falan da gelmiş gitmişler.
Hasan abigil falan 5-6 bin marka toplayınca o demişler tamam bu ömür boyu yeter.
Şey mi? Ali Ulu'nun babasını mı diyor? Hasan emmi. Hasan emmi.
Ömür boyu yeter dedim Mehmet diyor. Geldim diyor ondan sonra. 2 ayda bitti para diyor.
Hasan emmi, Hasan emmi bambaşka.
Ben ne Almanya koydum, ne askerlik koydum. Her tarafta boğuştum, her tarafta, her tarafta. Abo, Hasan bu. Vurur mu? Vay babam vay.
Kusuruma kalmayın. Bundan başka hediyem yok. Ayşe'me hediye şey koydum cehizini.
Aman aman. Allah Allah. Şu güzelliğe bak maşallah.
He, ha.
Ama Allah razı olsun ya.
Şeyden aldım bunu neyse ki.
Ayşe bakar mısın Ayşe?
Aha.
Çok güzel.
Onun Almanya'dan geldiğini ben hatırlarım ha. İzine gelmişmiş.
Mahmut dayım da öyle. Yeter demiş bu para bana.
İyi adam. Hep gittiğimde ziyaret ederdim onu.
Sırayla gittiler yani.
Aynen.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah mekanlarını cennet eylesin abi.
Amin amin.